Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Golf Battle oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bir haftadır, yani bir haftadan da fazla oldu. Yani video çekemedim çünkü müsait değildim arkadaşlar. Bu yüzden sizden çok ama çok özür diliyorum. Ve şimdi Golf Battle oynuyoruz. Ve Golf Battle'da yani önceden bayağı bir para kastım. Yani kastım derken yani bayağı bir para kazandım anlamında. Hemen şuradan ücretsiz paramızı aldık ve şanslı vuruşumuz var. Yani arkadaşlar bugün yani bir tane yüksek yerde oynayacağız. Bu garanti. Ha, ödülleri güzel. Ama nasıl atacağız? Haydi bismillah. Ya yapma yapma. Tüh ya, kazanamadık. Olsun, sağlık olsun. Bir dahakine artık. Hemen şunu da açalım. Şöyle. O dört tane çıktı ama bir tanesi için yani bir tanesini açamıyorum. Onu da sonra açacağım ve arkadaşlar bunu da söylemeyi unuttum. Summer sezon geldi arkadaşlar, yani yaz sezonu. Yani geçenki Windy sezon gibi arkadaşlar böyle bu taçlı toplardan kazanacağız her maç sonu. Ve böyle böyle arkadaşlar ilerleyeceğiz. Ve büyük ödüllerde kazanacağız. Arkadaşlar yani en son hep buraya kadar gelebiliyorduk. Şimdi bu Pine Forest'ın ikincisi var. Oraya da beş bin altınla giriliyor. Çok korkuyorum. Girdim. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah birinci oluruz ve on bin altını kazanırız. Haydi bismillah. Tamam, çok iyiyiz. Maşallah. Ve işte bu. üç vuruşta isabet. Yani bayağıdır yani bu müsait olmadığım zamanlar oynamamıştım. Yani ondan önce oynadım ama yani ondan sonra oynayamadım ama maşallah ki güzel oynuyorum.
Şöyle yapma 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 at, atma atma atma. Kaçıncıyız? iki. Olsun. ikiye de güzel bir şey verir herhalde. Yani ya bir yedi bin beş yüz falan verir belki. Şöyle atsak güzel. Bir de şöyle attık mı müthiş. Birinciyiz abi. Müthiş müthiş. Mükemmel. İnşallah biter. İnşallah. Ve kazandık arkadaşlar. Evet. on bin altını aldık arkadaşlar. Sözümü tuttum. Tuttum mu da yaparım arkadaşlar. Evet. on bin altını kazandık ve birinci olduk arkadaşlar. Yüksek yerler bizi bekle. <laughs> Ya bir gaza geldim ama. Abi. Yani şuralarda geliriz inşallah. Yani yirminci seviyeye geldim mi böyle elit diye bir şey var. Orayı da daha sonra şey yaparız. Ama ben şu anda tabii ki de yüksek yerler oynamayacağım. Yani nasıl desem yine buraları oynayacağım. Çünkü riske atmak istemiyorum. Yani biraz daha biriktirip böyle yüksek yerlerde rahat rahat oynamak istiyorum arkadaşlar. Ya şimdi ben bunu yani hiçbir şekilde yani riske atamam. Yani şimdi ben yüksek yerlerde oynamış olsaydım böyle boşu boşuna on bin altınım gidecekti. Ve şu anda üzgün üzgün videomuza devam <laughs> edecektik. Yani o yüzden düşük yerlerde şu an oynuyorum arkadaşlar. Yani yüksek yerlerde oynasaydım param gidecekti. Şimdi mesela boşu boşuna Snowy Valley'e yedi yüz altın verdik. Boşa gitti. Yani daha oyuna bile giremedik. Maalesef. Hadi ilk biz atalım da birinci olalım. Olamadık herhalde. Zaten bu gidişle hiç olamayız. Aynen. Dördüncü yüz. Yani bayağı da iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Ama var ya. Yani bunu ben hiç yani unutmayacağım.
Sonunda on bin altını kazandık. Yani ben bir de o beş bin altını arkadaşlar, yani bayağı bir zorla, yani nasıl desem, ya bayağı zordu ya yani. Yani anlatamam sizlere. Yani oynadım, kaybettim, oynadım, kazandım falan filan derken baktım beş bindeyim. Ondan sonra dedim ki videoyu çekeyim. Ondan sonra da gelin inşallah bir yüksek yerlere geleyim dedim. Ve sizlerin karşısında on bin tane altın aldık. Yani ne güzel ya. Harbiden. Ya bayağı bir videodur yapamıyorduk. Şimdi yaptık. Demek ki bugüne kısmetmiş. Şu anda yine dördüncüyüz. Bir tane daha olacak mı? Olsun, olmadı. Olsun, yine iyi gidiyoruz ya. Son bir maç daha yapalım. Şöyle Snowy Valley'de yapalım. Ondan sonra da bitirelim. Hadi. İlk biz atalım ki birinci olalım. Yani mesela e, ben mesela üç attım ama başkası da üç attı. İlk ben atamadım. O zaman mecburen ikinci olacağım. O yüzden ilk, ilk benim atmam lazım. Yani hadi güzel. altı vuruşta isabet. Aa, beş attı birisi. Olsun, bir şey olmaz. Şu anda ikinciyiz. Muhteşem. Hayır hayır hayır, hayır, çok ilerleme. Of, çok güzel yerde durduk ya. Vallahi bugün şanslıyız ha. Hem de çok fazla ama çok fazla şanslıyız. Maşallah. Yani sonunda ya, yani diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse. E şöyle yok, atamadık. Yine atamadık. Şöyle atalım. Şöyle.
Atamadık yine. Hadi arkadaşlar, bu son olsun inşallah. Hadi. Hadi. İkinciyiz. Yine ikinciyiz. Ve muhteşem. Evet. bin iki yüz altın aldık. Ve on bin altınımızı koruduk. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olup bildirimler açmayı ve beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün on bin altın aldık. Sonunda şükürler olsun. Güzel de bir yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.